Herkese merhaba. Bugün sizlere kendi motorum olan XV535'i inceleyeceğim. Bu motor 535 cc'lik, 44 beygirlik ve aynı zamanda 43 Nm² tork üretebilen bir motor bloğuna sahip. V-Twin standart bir cruiser motor bloğu diyebilirim. Çift karbüratörlü bir motor. Biraz yakıyor çift karbüratör olmasından dolayı. 43 Nm²'nin çok büyük avantajlarını yaşayabiliyorsunuz bu tarz bir motorda. Çünkü sol elin devamlı debriyajda olsun, sol ayağım devamlı viteste olsun, kasis görünce yavaşlayayım, vitesi düşüreyim gibi derdiniz olmuyor bu motorda. Yüksek viteste yavaşlasanız bile, hatta vitesi 5'te 40'lara 30'lara kadar düşseniz bile elinizi hiç debriyaj atmadan sadece gaza basarak vitesi düşürmeden devam edebiliyorsunuz. Bu en çok sevdiğim özelliklerinden biri diyebilirim bu motorun. Frenlerine geldiğimiz zaman ön frende tek disk çift kaliperlik bir freni var. Gayet güzel tutuyor fakat arka frende kampana fren var. Çok iyi tuttuğunu söyleyemem. Kötü bir özelliği motorun. Disk olsaymış çok daha iyi tutar, çok daha iyi durabilirdiniz. 535 cc'lik bir motor, 44 beygir. Gayet güzel hızlanıyor. Süratli bir motor denilebilir. Cruiser sınıfında bir motora göre süratli bir motor denilebilir. Fakat kampana freni unutmamak lazım. Hızlandıysan durabilmen lazım. Bu tarz bir motora sahipsen nerede hızlandığına <laughs> dikkat etmek gerekiyor. Ön tarafta teleskopik standart amortisörler var. Gayet güzel çalışıyor. Fakat arkada gene bizi üzen bir durum. Çift amortisör var. Fakat 3 kademeli, yumuşak, orta ve sert şeklinde ayarlanabilen bir amortisör var. Çok iyi çalıştığını söyleyemem. Gösterge paneline geldiğimiz zaman motorun analog bir gösterge paneli var. Standart kilometre saati, odometre ve trip metre. Trip metreyi görüyoruz. Onun dışında pek bir numara bu tarafta yok. Özellikle de benim en çok yokluğunu çektiğim benzin ışığı yok. Eğer benzininizi aldığınız zamanı unutuyorsanız bu motorla yolda kalma ihtimaliniz çok yüksek <laughs> denilebilir. Ben artık alıştım. Benzin bitmeden benzinciye uğruyorum. Aleykümselam. Merhaba abi. Motosiklet tel jant. Tel jant olduğu için de otomatikman şambriyelli iç lastikleri var. Benim için sorun değil fakat bazı motosiklet kullanıcıları için, bazı motorcular için problem olabiliyormuş. Bunu bir yerlerde okumuştum. 13,5 litrelik bir depoya sahip bu motor. Gayet güzel bir rakam gibi görünebiliyor. Deponun bir kısmı da şu koltuğun altında, aşağıda bir yedek deposu var. Kaç litre olduğunu bilmiyorum. Fakat bu motora, bu kadar büyük ve çift karbüratörlü bir motora çok yetersiz bir benzin kapasitesi diyebilirim. Ben full depoyla, yani 13,5 litrelik bir benzin hacmiyle bu motorla en fazla 180 kilometre kadar gidebiliyorum. Uzun yolculuklarda benzin almayı unutursanız sizi bayağı sıkıntılara sokabilir.
180 kiloluk bir motor. Bu kuru ağırlığı. Islak ağırlıkta 192 kiloya kadar çıkabiliyor bu motor. Gayet güzel, hafif bir motor denilebilir aslında 535 cc'lik bir motora göre. Ve kamyon geldi, bastı burayı. Çekeyim mi?
Selamünaleyküm çocuğum. Hoş geldin, güle güle yavrum.
Aleykümselam abla. Hoş buldum abla, teşekkür ederim. Sağ olun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz, incelememi istediğiniz herhangi bir motosiklet olursa da yorumlarda belirtin. Elimin uzandığınca incelemeye çalışacağım.
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come solo see. Because reality is better than you like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come solo see. Because reality.